Uyanmaz değil mi?
Çok korkunç bir hayvanla baş başayız. Müdahale etmek mümkün değil, öyle söyleyeyim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok korkunç bir hayvanla baş başayız. Hastamız bir aslan. Arkadaşlarıyla oynarken bacağının bir kısmını birazdan göstereceğim, yaralamış. O yüzden kliniğimize geldi. Müdahalesini yapmamız gerekecek. O açık yarayı dikmemiz gerekecek.
Biraz ek yapmamız gerekecek.
Bugün biraz değişik bir hayvanla karşınızdayız. Şimdi Atakan'la İrem onu entübe ediyorlar. Sesim çok kötü, kusura bakmayın, biraz hastayım. Entübe etme görüntülerini şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar şu anda entübe etmeye çalışıyoruz. Ama elimizdeki ekipmanlar normal bir kedi ve köpeğe göre olduğu için biraz Atakan Hoca zorlanıyor.
Evet.
<laughs> Biraz el yordamıyla.
Vallahi şimdi elimi sokacağım.
Ona şu andaki laringoskopun galiba böyle 5 katı falan lazım. Yani çok yakın temas.
Vallahi direkt ağzının içindeyim, daha ne yapayım?
Tamam. Arkadaşlar şimdi çok büyük bir hayvan olduğu için bu arkadaş. Kendisine kadar 80 kilo mu?
Şu an 80 kilo.
80 kilo bayağı, yani bayağı büyük.
Çanta aşağıda galiba.
Zaten patisini falan şöyle gösterebilirsem, umarım gösterebiliyorumdur şu anda.
Alp Bey göstersin.
İnanılmaz büyük. Yani şöyle benim kolumla kıyaslarsanız. Çok iri bir hayvan.
Hayvan ondan sonra ejderhaya benzer elleri var, kulakları var.
Tabii böyle bir hayvana bu şekilde müdahale etmek çok da kolay bir şey değil. Yani kendi halindeyken müdahale etmek mümkün değil, öyle söyleyeyim. O yüzden anestezi altında yapabiliyoruz bütün işlemleri. Yani kulağın ucuna bile bakacak olsak çok nadir, hani şu kadar bakabiliyoruz ama bir işlem, bir girişim yapacağımız zaman mecbur anesteziye almak zorundayız. Şimdi bakalım ne olacak.
Kediler ne kadar huysuzsa bunlar da onun bir 5 misli huysuz. O yüzden yani kedileri bile 2-3 kişi tutabiliyorken bu ufaklığı onların yani hemen hemen kaç katı ağırlıkta oluyor?
Evet.
10-15 katı ağırlıktaki bir kediyi tutmak için böyle bir 50 kişi falan lazım herhalde.
Tabii.
Orada
Ama böyle bir hayvanla uğraşmak muhteşem. Ben çok zevk alıyorum ya gerçekten.
evet, büyük cüsseli bir hayvanla uğraşmak çok...
Hani şu ayrı mesele, kesinlikle doğal yaşamda olmaları lazım. O tamamen ayrı bir mesele. Ama ben bir hekim olarak inanılmaz zevk alıyorum bu işten.
Aşağı kutuyu biliyorsun, kutudan getir hemen.
Evet arkadaşlar, şu an yaranın debritmanını yapıyorum. Yani etrafındaki enfekte alanların uzaklaştırılması, işte nekrotik alanlar var. Onların uzaklaştırılmasını yapıyorum ki doku sağlıklı bir doku kalsın orada ve hızlı bir şekilde kaynasın.
Şöyle mesela.
Şu an o parçaları uzaklaştırıyorum buradan.
Şöyle.
Birazdan birkaç katman halinde dikişlerimize geçeceğiz. Şu an çok şükür ki kaslara zarar verilmemiş. Sadece deriyi yırtmış tırnağıyla. O yüzden ciddi bir komplikasyon oluşmamış açıkçası. Tamam, şu an derimizin bütünlüğü tamamen sağlıklı görünüyor. Biraz önce before fotoğrafında gördüğümüz alanları uzaklaştırdık. İçeriği antiseptiklerle temizledik. Yani aslan olduğu için şu an diren uygulayamıyorum. Yoksa diren de uygulanması gerekiyor bu vakaya. Şimdi dikişe geçebiliriz. İrem Hanım, ip alabilir miyim? Açık mı? Tamam, süper.
Atakan hocam kaç saat anestezide kalacak?
Yani yaklaşık bir saat kalmasını planlıyoruz. Şu an hemen hemen bir yarım saat kadar oldu. Hemen tekrar işlemlerini tamamlayıp hızlı bir şekilde kaldığı alana sevkini sağlayacağız.
Uyanırsa çünkü ne olur?
Yani uyanırsa şuradan, yani direkt hızlı bir şekilde uyanmayacak. Hafif sersem bir şekilde böyle sarhoş gibi uyanacak ama yani o halleriyle bile karşılaşmak istemeyiz. Çünkü gergin olduklarında cidden çok sağlam kükrüyorlar ve bayağı ürkütücü olabiliyorlar. O kükremeyi duyduktan sonra zaten burada kimsenin kalacağını sanmıyorum. Bir de bu arkadaş aslan olduğu için normal bir kedi köpeğe attığım dikiş gibi de atamıyorum normal standart. Standardın üzerinde bir sağlamlık gerektiren daha kalın ipler kullanılıyor. Daha uzun sürede emilecek ve sonrasında da almamızı gerektirmeyecek emilebilir iplikler kullanmamız gerekiyor. Bu arada bu şu an benim için biraz daha basit, komplike olmayan bir işlem olduğu için tek başıma yapıyorum. Normalde Aslı hocamızla beraber yapıyoruz bunları. İki kişi çok daha kolay oluyor her şey.
Evet arkadaşlar, şimdi aslanımızın bir problemi daha var. Bakın kulak ucunda özellikle dermatolojik bir takım lezyonlar var, dökülmeler var ve kabuklanmalar var. Özellikle bu tarafta. Diğer kulakta da aynı şekilde var. Ve bir de burnunun, bakın şurada, burnunun üstünde de aynı dökülmeler mevcut. Biraz hatta simetrik, çift yönlü burada. Bunlar muhtemelen kaşınıyor. Kaşındığını görüyorlar. Aa, şeyleri de, bıyıkları da biraz kırılmış. Çok komik tipe bak. Şimdi oradan örnek alacağız. Önce mantar için tüylerden ve döküntülerden bir miktar şöyle tüy örneği alacağız ve bunu laboratuvara göndereceğiz. Laboratuvardan mantar için sonuç bekleyeceğiz. Bu mantar ekimi için
Bu arada dikişimiz bitti.
aldığımız
Ben şimdi bölgeyi temizliyorum. Doku yapıştırıcısıyla da yapıştıracağım.
aldık örneği. Şimdi bölgeden derin bir kazıntı almam gerekiyor. Bunun sebebi bir uyuz etkeni olabilir. Yani bunlar hem kedigil hem de köpekgillerin arasında kalmış gibi düşünebiliriz. Kedilerde uyuz etkeni çok çok nadir gözükür. Ve bölgeden örneklerimizi de aldık. Bunları mikroskop altında inceleyeceğiz. Bunları burada yapabiliyoruz. Yani kendimiz kendi mikroskopumuzda inceleyeceğiz. Ama mantar için bir laboratuvardan yardım alıyor olacağız. Bölgeyi de batikonla silmemiz lazım. Şöyle yapabilirim. Evet. Biraz çünkü deforme ettiğimiz için tabii pek bir aslanın pek umurunda olacağını düşünmüyorum ama Atakan hocam şuralardan da örnek almamıza gerek var mı? Burası iyileşmiş mi? Daha mı kötüydü?
Hep böyleydi ya sanki. Evet, bu arada arkadaşlar dikişlerimiz tamamlandı. Şöyle son halini göstereyim. Sonrasında çünkü antiseptik mavi renkli bir spreyimizle bu bölgeyi biraz daha korumaya alacağız. Şöyle gayet düzgün oldu. Burası biraz daha ödemli olduğu için kabarık duruyor ama hepsi şu an aynı hizada aslında. Üzerine doku yapıştırıcımızı da kullandık. Dışarıdan yalayarak açmasını şu an çok bir mümkünat yok. Umarım zorlamaz. Şimdi buraları toparlıyorum ben. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, operasyonumuz başarıyla geçti. Şimdi de hemen alt kata indirdik. Buradan da hızlı bir şekilde yerine götüreceğiz. Götürmeden de hemen size şöyle son bir kez paylaşalım istedik. Ufaklığımız böyle.
Dikişleri gayet güzel oldu. Bir 15 gün sonra tekrar kontrolünü sağlayacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmuyoruz. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı hocam?
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Çok oyalanmayalım diye hızlıca kapatıyorum.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.